Tabii benim için bir rüyanın gerçekleşmesi gibi bir şeydi Fenerbahçe'ye transfer olmak. Hayalini kurduğum, idol olarak gördüğüm insanlarla aynı formayı terletebilmek ilk gittiğim sene özellikle. Ee, çok gurur duyduğum hayatımın en özel anlarından biriydi o ilk imza günüm. Daha sonrasında iki sene e, Belçika'da Westerlo'da kiralık olarak forma giydim. Bu süre zarfında da hem tecrübe kazandım hem de kendimi kanıtlayabilme şansım oldu. Daha sonrasında da hazır bir şekilde Fenerbahçe'ye döndüm. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz sezon yirmi bir maçta da forma şansı buldum.
Evet. Zorlu bir süreç miydi?
Fenerbahçe'de her zaman zorlu bir süreç. Baskı, ister istemez tabii ki de büyük kulüplerde, büyük camialarda bu tarz şeyler olabiliyor. Ama tabii dediğim gibi çocukluktan beri hayalini kurduğum formayı giyebilmek, derbilerde, çok özel maçlarda kaptanlığını yapabilmek benim için hayatımın özel, en özel şeyiydi.
Şimdi hep e, yorumları da okuyorum. İzleyicilerimiz de yazıyor. Bu arada yazsınlar da soru ve görüşlerini. Programın son bölümünü onların yorumlarına ve görüşlerine bırakacağım. Çünkü sana da birçok soru gelmiş sabahtan beri. E, onları da böyle biraz bakıyorum. Yurt dışında mesela e, kalecilerde özellikle genç kalecilerin zaman zaman süre aldığını görüyoruz ama bazen büyütüyoruz sanki. İşte Donnarumma mesela, Buffon, bir sürü örnek var. Ama aslında birçoğu altyapılarda daha fazla süre alarak yetişiyorlar. Biraz daha Türkiye'de bu durum farklı mı? Yani kalecilerin e, ilk on bir oyuncusu olması için belli bir yaşı hakikaten e, beklemesi gerekiyor mu? Var mı öyle bir şey?
Bence gerekmiyor ki bence biz Türkiye olarak bunun farkına yaklaşık dört beş sene önce vardık. Vardıktan sonra da Altay, Uğurcan, Ersin, Doğan birçok kaleci çıkardık. Sadece kaleciler de değil, Arda Güler gibi, Emirhan gibi birçok süperstar seviyesine gelebilecek oyuncular çıkardık.
Hı hı.
Yaşla çok alakası olduğunu düşünmüyorum. Yabancı sınırıyla herhangi bir alakası olduğunu düşünmüyorum. Sadece yetenekli oyuncuya, iyi oyuncuya süre verildiği zaman ki Türk kulüplerinde şu an kaleci bolluğu var. Özellikle Türk kaleci olarak çok bir bolluk var.
Değil mi?
E bunun da en açık sebebi forma şansı bulabilmeleri, oynayabilmeleri. E oynadıkça da görüyoruz işte her gün başka bir takımdan yeni oyuncular çıkıyor, yeni yıldızlar çıkıyor. İnşallah biz de bu oyunculara güvenmeye devam ederiz. Çünkü gerçekten kulüplerimizin de ihtiyacı var. Bugün on beş yirmi milyon euroluk satışlar gerçekleştiriyor bu genç oyuncular sayesinde.
Tabii.
Bence tek yapmamız gereken iyi olan oyuncuya güvenmek.
Güveniyor muyuz peki sence?
Artık zorunluluktan da olsa güveniyoruz bence.
Yabancı sınırı veya işte şey mi diyorsun, mali sebepler mi diyorsun?
Evet. Mali olarak özellikle yabancı sınırının kalecilere şöyle bir artısı oldu. Hiç kimse kalede o sınırı kullanmak istemiyor. Genelde Türk kaleciler tercih ediliyor. E tercih edildiği zaman da hem aldığımız performans hem de oyuncuları yurt dışına satıp da ekonomik anlamda da çok büyük karlar ediyor kulüpler. Umarım böyle devam eder.
Tabii şimdi büyük kulüplerde e, alınan sürelerin, e, alınan sorumlulukların e, biraz yükü de sanki ağır oluyor. Tabii bunu sana sormak lazım. Sen bunu yaşadın. E, çok kolay bir dönemde geçmedin aslında Fenerbahçe kalesine. Ama şunu sorayım, mesela bekliyor muydun? Hazır mıydın? E, ya da bunu insan kendini nasıl hazırlar bilemiyorum yani. E, nasıl bir şeydi?
E tabii dediğiniz gibi hem daha önce iki sene Belçika'da oynayarak gelmiştim. Tabii ki de hazır olarak oradaydım. Ee, daha sonra Altay'ın talihsiz bir sakatlığı oldu. Aynı zamanda da takımda da hoca değişimi, kötü giden bir performansımız oldu hep birlikte.
Tabii.
E tabii ki de futbolun içinde bunlar var. E, ama geri dönüp baktığımda hatırlayacağım harika bir derbi. Fenerbahçe'yle oynadığım Avrupa maçları beni çok mutlu eden anılar da var.
Geçen sezonun belki de en iyi performansıydı senin sanki derbi performansın, öyle hatırlıyorum.
Benim için çok <laughs> duygusal da bir maçtı. Yanlış hatırlamıyorsam bir hafta boyunca evde hasta olarak yatıyordum.
Öyle mi?
Evet, hiç antrenmana çıkamamıştım. Neredeyse bir ter antrenmanını yarım şekilde tamamlamıştım. Daha sonra derbiye çıkmıştım. Ama inanılmaz bir maç oldu hem benim için hem takım için. Son dakikada inanılmaz bir senaryo. Hani böyle yazsanız böyle bir şey yazamazsınız yani. İnanılmaz güzel bir şeydi. Rüya gibiydi adeta benim için. Geriye dönüp baktığımda çok güzel şeyler hatırlıyorum.
Peki geriye dönüp biraz daha bakalım o zaman. Ee, biraz da şu ayrılış sürecini konuşalım. Çok beklenen e, bir şey değildi aslında kamuoyunda. Ama sen neler yaşadın, nasıl o noktaya geldin? Onları biraz konuşalım.
E tabii az önce konuştuğumuz gibi her genç oyuncu için en önemli şey oynayabilmek, kendini geliştirebilmek, forma şansı bulabilmek. E, tabii bu süreçte başkanımızın her zaman söylediğim gibi bana çok büyük desteği oldu. Kendisine çok teşekkür etmek istiyorum. Fenerbahçe'ye geldiğim ilk süreçten ayrıldığım güne kadar halen daha e, desteklerini hep hissettim. Hem aileme karşı hem bana karşı bir başkandan ziyade abi kardeş, baba oğul gibiydik. Bu süreçte de onunla konuştuk karşılıklı, hem ailemle e, bir karar aldık. Başkanımızla oturduk konuştuk. Kendisinin de dediği gibi iki taraf için en hayırlı şekilde olacak bir karar verdik. Şimdi de oynayıp kendimi geliştirme zamanı.
Nasıl aldın peki o kararı? Yani neleri hayal ettin?
Tabii ki de kolay bir karar değildi. Hem Fenerbahçe'nin içinde bulunduğu durum hem e, benim yaş itibariyle oynamam gereken, özellikle kaleci olarak. E, çünkü bir, herhangi bir hücum oyuncusu maçlara sonradan dahil olabiliyor, rotasyon içinde forma şansı bulabiliyor ama kaleciler için böyle bir durum söz konusu değil.
Tabii.
Biz de hem menajerimle hem ailemle böyle bir karar aldık. İnşallah yurt dışında e, o kültürü alıp en iyi şekilde hem kulübümüzü hem ülkemizi temsil etmek istiyorum.
Hedef illa yurt dışı diyebilir miyiz şu an belki senin için?
Ya tabii ki de bir proje aslında, hem kendimi geliştirebileceğim hem en iyi performans verebileceğim bir projenin içinde olmak istiyoruz.
Öyle bir durum mu?
Tabii ki de Türkiye'den de görüştüğümüz yerler var ama asıl hedefimiz her zaman yurt dışıydı.
Hı hı.
Ama kesinlikle yurt dışı diyemem çünkü dediğim gibi bir proje olsun istiyoruz. Sonuçta gerçekten çok zor bir karar vererek Fenerbahçe'den ayrıldık ve bu kararın neticesinde de en doğru En iyi kararı vermek için uğraşıyoruz.
Aslında yani bazen çok fazla sizlerle röportaj yapma fırsatımız olmuyor. Özellikle bir kulüpte forma giyiyorsanız. Şimdi oraları biraz daha netleştirmek lazım. Sen aslında Başkan Ali Koç'la birlikte bir araya geldin, konuşup birlikte alınan bir karar. Yani işte tek taraflı bir yol ayrımı, öyle bir durum yok anladığım kadarıyla. Senin kafanda farklı bir kariyer planı var.
Hı hı. Yani işte dediğim gibi zaten sezon başında da ben Belçika'dan geldikten sonra da bu tarz transfer teklifleri, görüşmeleri olmuştu.
Hı hı.
Ee, başkanımız da o süreçte de sağ olsun her türlü yardım, her türlü desteği gösterdi. Ee, sonra daha sonra bizi getiren süreçte de hep birlikte dediğim gibi hem ailemle hem başkanımızla oturduk, konuştuk.
Hı hı.
İki taraf için de en doğru olabilecek şekilde böyle bir karar aldık. Dediğim gibi asıl amacımız yurt dışında kendimizi geliştirebilmek, o Avrupa kültürüyle hem ülkemizi temsil edebilmek hem de en iyi noktalara gelebilmek.
Ki anladığım kadarıyla hani birkaç yıllık planlanmış bir projeden bahsediyorsun. Yani yurt dışı belki sonrasında bir adım daha yukarı gibi.
Evet.
Ama e, yani tamamen bir ilk on bir oyuncusu olmak istiyorsun gibi anlıyorum sanki söylediklerinden.
Ya tabii ki de futbolda oynamadıktan sonra herhangi bir yedek oyuncunun olmanın çok ilgi çekici bir noktası yok. Özellikle genç oyuncuysanız ve genç bir kaleciyseniz, az önce dediğim gibi herhangi bir hücum oyuncusu son on dakika, on beş dakika forma şansı bulabiliyor ama kaleci için böyle bir şey ne yazık ki mümkün değil.
Evet.
Ee, özellikle de genç oyuncularda oynamadığınız zaman kendinizi geliştirmeniz, performansınızı geliştirmeniz mümkün değil. Bu noktada bir fedakarlık yapmamız gerekiyordu. Hem kendi kariyerim için.
Hı hı.
Biz de böyle bir karar aldık.
Tabii aslında söylediğin şey önemli. Yani oyuncular, futbolcular bir yana, kaleciler bir yana. Yani e, sizin durumunuz biraz daha farklı ve özellikle büyük kulüplerde e, daha tecrübeli isimlere emanet edilmişken kaleler mecburen beklemek durumunda kalıyorsunuz. Ve her zaman o şans gelmiyor. Geldiğinde o an hazır olmak çok kolay mıdır bilmiyorum. En zor benim bildiğim kaleci antrenmanları çünkü.
Ya tabii ki de antrenman olarak çok yoğun ama kalecilik de bu işin bence yüzde elli biri psikolojik olarak hazır olabilmek.
Takip etmesi bile çok zor <laughs> yani yaptığınızı düşünemiyorum. Hmm.
Zaten fiziksel olarak gerekli antrenmanı, her şeyi yapıyorsunuz ama özellikle Fenerbahçe kalesini koruyabilmek, bu tarz büyük camialarda olabilmek işin psikolojik bölümünün daha ağır bastığı yerler. Bu tarafta güçlü olabilirseniz daha da yükseğe sıçrayabiliyorsunuz. Tabii ki de çok kolay bir şey değil ama eğer büyük oyuncu olmak istiyorsanız bu tarz baskılarda başa çıkmanız gerekiyor.
Peki şimdi seninle ilgili en çok gelen sorulardan biri Berke nasıl kulüpsüz olur şu an sezon başlamışken? Biraz da o süreci konuşalım. Nasıl geçti yaz tatil dönemi?
Ya tabii e, bizim ayrılık sürecimiz Ocak ayında belli oldu. O süreçten bu yana da görüşmelerimiz devam ediyor. E tabii biz bu kararı verirken oynamak, aynı zamanda gelişmek bir projeyle yola çıkmaktı.
Hı hı.
Çok zorlu bir karar verdik ve gerçekten bunun neticesinde alınabilecek en doğru kararı almaya çalışıyoruz. Tabii ki de ligler başladı ama dediğim gibi hem özel antrenman olsun, performans olarak yarın maça çıkacak kadar hazırım. Ama tabii bu süreçte de en iyi projeyi, en iyi kararı vermek için bekliyoruz.
Hı hı.
İnşallah en kısa zamanda da bir sonuç çıkacaktır.
Yani geçen Ocak ayında böyle bir karar alıp e, yanlış demeyelim ama işte tam seni tatmin etmeyecek ya da yeterince gelişimine katkı vermeyecek bir e, takıma gitmek istemiyorsun anladığım kadarıyla.
Evet. Ya zaten e, Fenerbahçe'den ayrılmak çok zor bir durumdu. Herkes için, hem benim için de özellikle. E, bu kararı da verirken tamamen kariyer gelişimimiz için böyle bir karar aldık. Hem kendimizi geliştirip hem de Avrupa'da oynayabilmek için. Ama tabii ki de her gittiğiniz yerde direkt oynayamıyorsunuz. Tabii ki de orada da bir performans ortaya koymanız gerekiyor.
Kolay bir şey değil, evet.
Hiçbir zaman direkt ilk on bir ben oynamam gerekti. Hiçbir zaman böyle bir düşüncemiz olmadı. Sadece bir proje olarak önümüze çıkacak teklifleri değerlendirmek istedik. Bu da birazcık zaman alıyor açıkçası.
O zaman biraz teklifleri de konuşalım. <laughs> Senin zaten daha önce verdiğin röportajlarda da var. Süper Lig'den de en büyük kulüplerden teklif aldım diye. Biraz daha böyle açık açık e, konuşalım istiyorum. Bu yaz transfer döneminde teklif geldi değil mi?
Hı hı, evet.
Süper Lig'den.
E tabii
Verebiliyor muyuz takım ismi?
ya tabii Süper Lig'de birçok takımdan teklif aldık, büyük takımlardan ama e, onlara da çok kibar şekilde kararımızın neticesinde yurt dışında oynamak istediğimizi ilettik.
Hı hı. Hı hı.
Daha hazır bir projenin içinde olmak istediğimizi belirttik.
Hı hı.
Ama ta-
Burada yine benzer e, süreçler mi yaşayacağını düşündün acaba, değil mi?
tabii ki de eğer Türkiye'de olsaydık durum biliyorsunuz her altı ayda bir hocalar değişiyor, kulüp başkanları değişiyor. Sürekli hiçbir zaman bir projeye ait kalamıyor kulüpler ne yazık ki. Ee, Ama Avrupa'da böyle değil. Tamamen bir projeyle, insanlar değil sistem işliyor açıkçası Avrupa'da.
Tabii.
Biz de inşallah bu sistemin içerisinde.
Güzel özetledin aslında gerçekten. Durum öyle tabii. Yani bir şeye e, adım atmak çok kolay olmuyor Süper Lig'de. Tabii işin baskısı da çok büyük değil mi burada?
Ya baskı açıkçası her yerde var. Ee, bazen ben de görüyorum o tarz yorumlar ama e, tabii ki de Fenerbahçe'de baskı her zaman olacaktır. Baskıyı kaldıramıyorsunuz zaten Fenerbahçe'de işiniz yok demektir. Ya da herhangi bir Türkiye'nin büyük kulübünde. Ama bu aynı şekilde yurt dışında da geçerli. Burada bence ince bir nokta var. Sadece insanların işe baş- bakış açısı ve e, size duyduğu saygı. Yurt dışıyla bence aramızdaki fark bu. Bu yüzden ben de her genç oyuncunun da yurt dışında oynaması gerektiğini düşünüyorum.
Şunu da sorayım, istediğin bir lig var mı? Mesela şurada oynamak çok isterim, oranın projesi senin deyiminle.
Hı hı. E tabii ki de dünyanın en büyük ligi Premier Lig İngiltere ama şu noktada bizim tek düşüncemiz doğru bir proje.
Hı hı.
Tabii ki de doğru bir projeyle, doğru bir sıçramayla or- oralarda geleceğini düşünüyorum.